Yalnızlığı severim ben. Belki pek bir faydası yok insana ama öyle büyük zararı da olmuyor aslında. Gerçekleri daha net görüyor, daha dikkatli adım attırıyor insana. Etrafındaki yalan bulutları dağıtıp kendinle baş başa kaldığında seni aslında hiç umursamayan başkalarının değil, kendi değerini hatırlatıyor insana yalnızlık. Hani hep derler ya, yalnız yaşayan yalnız ölür diye. Peki boş kalabalık içinde her gün ölüp ölüp dirilenlere ne demeli? Etrafına mutluluk tablosu sergileyip içine oluk oluk umutsuzluk akıtanlara ne demeli? Şükür iyiyim diye zikreden dillerin üstünde, hüzünden bakılamayan o gözlere ne demeli? Kusura bakmayın, belki ağır olacak ama yalnız kalmak var ya, şu etrafınızdaki kalabalık içinde acaba bugün kim kazacak kuyumu diye derin düşüncelere kalmaktan iyidir bence. Boş insanlarla süslediğin dolu dolu bir hayattan ise yalnız kalmak daha güzel geliyor kulağa. Kimsenin eline bırakmadığın yarınlarını da en azından senden başkası yıkamaz. Yalnız kalmaktan değil, yanlış yerde yaşamaktan korkmalı insan. Yalnızlıktan nefessiz kalmazsın, yanlış yürekte kaldığın kadar. Yalnız olmaktan korkma. Değerini bilmeyene tutunmaktan iyidir. Yalnız yaşa ama yanlış yaşama. Yalnız yaşa ama yanlış yerde yaşama.
Fukaralıktan, ele güne karşı çıplak, üşür pidelerim, harmanım kesat. Şairliğin, özgürlüğün verdiği dünyada kalmışım bir başıma ve tek. Anlıyor musun?